Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Bugün BİM'deyiz. Gıda ve temizlik ürünlerindeki güncel fiyatları e, inceleyeceğiz. Hemen geçelim ürünlere. Şöyle çaylarla başlamak istiyorum. Çaykur'un Rize e, çayı var. Hemen fiyatına bakalım bu ürünün. kırk iki yetmiş beşe geliyor. Doğuş'un çayı da var. Tiryaki olarak bir kiloluk ürünler bunlar. Fiyat otuz dört doksan liraya geliyor Tiryaki'nin de. Filiz var. Onu da gösterelim. Doğuş'un yine. Fiyatına bakalım. otuz altı elli liraya gelen bir fiyatta indirimde şu anda. Lipton var. Onu da göstereyim. Hemen bunun da fiyatına bakalım. Fiyat kırk bir elli lira bu üründe de. Berk markasının Filiz siyah çayı var. Bunun da fiyatına bakalım. on dört yetmiş beş lira. Devam ediyoruz. Çaykur tiryaki var. bir kiloluk. Bunun da fiyatı kırk iki elli lira. Devam edelim. Reçeller var. Vişne reçeli. Fiyatı da otuz dört doksan lira. Çilek olarak da var. Fiyatlar aynı. Şöyle iki kiloluk otuz dört doksan. Böyle Nescafeler var. Hemen gramajına da bakalım şöyle. yüz gramlık bir ürün. Fiyatı da yirmi doksan bu üründe. Diğer Nescafelere geçelim. V I P olarak e, geçen bir marka var. Bunun fiyatı da on iki doksan. Jacobs var. Çözünebilir kahve olarak geçiyor. Şöyle. Fiyatı da yirmi yedi doksan, yüz gram bu da. Devam ediyoruz. Şöyle bir ürün daha var. Ben bunu hiç kullanmadım. Bu da yüz gramlık. Fiyat dokuz doksana düşmüş. on üç doksandan. Devam ediyoruz. Şöyle hemen kuru kahve olarak geçen yüz gramlık bir ürün var. on iki yetmiş beş lira. Billur markasına ait. Hemen Mehmet Efendi'yi de inceleyelim. yüz gramlık. Bunun fiyatına da bakalım. on iki doksan lira. Devam ettiğimizde Abdullah Efendi var. Bunun fiyatı da dokuz yirmi beş. Torku var. Şöyle hemen fiyatına da bakalım. otuz iki doksan lira. dokuz yüz yirmi gramlık bir ürün. Nutella'lara da bakalım. dokuz yüz otuz gram bunun gramajı da. Hemen fiyatını da söyleyeyim. otuz sekiz elli lira. Bu şekilde.
Bu da dört yüz gramlık olanı. Bunu da hemen fiyatına bakalım. Fiyat yirmi üç elli lira bunda da. Şöyle hemen sütlü ve kakaolu fındık kreması var. beş yüz gramlık bir ürün, fiyatı da on dört yirmi beş. Devam edelim. Böyle e, tahinli helvalar var. Şöyle kilosuna da bakalım. bir kilo yedi yüz elli gram, fiyat elli dokuz doksan. Hemen sonrasında şöyle ıhlamurları da göstermek istiyorum. Fiyatına da bakalım bu ürünün. on iki elli lira. Şöyle üzüm pekmezi var. dört yüz gramlık. Fiyat da on iki elli lira. Şöyle diğer helvalar da var. Okyay markasının iki farklı ürünü var. Fiyatta kırk beş elli lira. Ayçiçek yağları var bir kiloluk yudumun. Fiyat yirmi dokuz doksan. Böyle bir fiyatta şu anda ayçiçek yağları. Filiz'in makarnaları var iki türlü. Burgu ve hemen ince uzun makarna var. Fiyatlar da altı doksana geliyor şu anda. Fiyatları bu şekilde beş yüz gramlıkların. Ankara markası var. Bunlar da beş yüz gramlık ürünler. altı doksan bunun da fiyatı. Şöyle fiyonkulu Cardella markası var. dört yirmi beş lira. Burgusu da var. Fiyatlar aynı dört yirmi beş. Ankara'nın diğer ürünleri de aynı fiyatlarda altı doksan. Cardella'nınkiler de dört yirmi beş. Ürün çeşitliliklerini sizlere gösteriyorum BİM'de. Arpa şehriye var. Bunlar da beş yüz gramlık. Fiyat dört yüz, dört yirmi beş. Devam edelim. Tel şehriye de var. Aynı fiyatta dört yirmi beş. Sonra devam ettiğimizde böyle erişteler var. Ev yapımı olarak geçiyor. Fiyatına da bakalım. yedi doksan lira. Devam ediyoruz hemen sonrasında. Efsanenin e, baldo pirinci var. iki buçuk kiloluk. Birinci sınıf olarak geçen bir ürün. Fiyatı da otuz bir doksan lira. Yerli pirinci var devamında. Yine bu da iki buçuk kiloluk. Böyle göstereyim. Pilavlık pirinç olarak geçen ürünün fiyatına da bakıyoruz. yirmi altı doksan lira. Ekonomik pirinç olarak geçen bir ürün var.
Bu da iki buçuk kilo. Fiyatı da on sekiz elli lira. Efsanenin bu ürünü bence efsane. Güzel. Tavsiye ederim. Kırık pirinçler var. bir kiloluk altı yirmi beş lira. Yasemin kokulu pirinç var. bir kiloluk fiyat on altı elli lira. Devam ediyoruz. Baldo pirinç var bir kiloluk on üç elli lira. Devam edelim. Şöyle bulgurlar var. Pilavlık bulgur olarak geçen bir ürün. bir kiloluk fiyat sekiz yetmiş beş lira. Şöyle köftelik bulgurlar da var. bir kiloluk. Hemen bunun da fiyatını söyleyelim. sekiz yetmiş beş. Yeşil mercimek var bir kiloluk. Bunun da fiyatı yirmi iki yirmi beş lira. Devam edelim. Böyle kırmızı mercimek var yerli olarak. Fiyat yirmi üç yirmi beş. <clears throat> Fasulyeler var bir kiloluk. Bunun da fiyatına bakalım hemen. on yedi yirmi beş lira. Böyle bir farklı ürün daha var. İri kuru fasulye olarak geçiyor. on sekiz elli lira. Bu da bir kiloluk. Nohutlara geçelim. bir kiloluk. Fiyatı da on yedi elli lira. Bir farklı daha ürünü var. Beyaz nohut olarak geçiyor. Fiyat yirmi üç yetmiş beş. Şöyle zeytinyağları var. Sırım markasına ait. Fiyat elli iki elli. Devam edelim. Böyle Sırım'ın iki kiloluğu var. Bunda fiyatı doksan iki elli lira. Şöyle Sole markasının bir kiloluk yağları var. Hemen fiyatını da söylüyorum. otuz üç elli liraya geliyor. Devam edelim. Şöyle iki kiloluk olanlar da var. Zade markası. Fiyat da yetmiş lira bu ürünün. Devam edelim. Solelerin iki kilolukları var. Bunun fiyatı da altmış dokuz elli lira. Abala'nın iki kiloluk yağları da var. Şöyle iki litre olarak yetmiş lira bu ürünün fiyatı da. Devamında beş kiloluk yağlar var. Şöyle Abala'nın yüz altmış beş lira. Sole'nin beş kiloluk yağları da yüz kırk dokuz liraya geliyor. Fiyatlar bu şekilde belirlenmiş. Devam edelim. Böyle beş kiloluk unlar var. Efsanenin kırk iki elli liraya geliyor. Böyle iki kiloluk olanlar da var.
Fiyatlar da on yedi doksan lira. Sonra yine devam ettiğimizde kristal beyaz e, toz şekerler var. iki kiloluk. Bunun da fiyatı on altı doksan. Devam ediyoruz. beş kiloluk şekerler var. Hemen bakalım fiyatına. Fiyat kırk üç yetmiş beş. Böyle küp şekerler var. bir kiloluk. dört yüz beş adet var içerisinde, dokuz doksan lira. Böyle diğer üründe aynı şekilde on elli liraya geliyor bir kiloluk ürün. Böyle e, tuzlar var. Hemen kilomajına da bakıyorum. Fiyat da e, iki on lira. Pudingler var. bir litrelik süt için. Bunun da fiyatı dokuz yirmi beş. Şöyle BİM'in kendi markasının pudingi var. Bunun da fiyatına bakalım. Biraz daha uygun bu ürünün fiyatı. dört elli liraya geliyor. Salçalara geçelim. Gramajı da yüz elli gram. Şöyle Olca markasının salçaları var. Hemen gramına bakıyorum. bir kilo altı yüz gram, fiyatı yirmi yedi elli lira. Şöyle Yudum'un da salçaları var. altı yüz elli gramlık. Tat, e, tatlı markasının da. Yudum'unki sekiz yirmi beş. Şöyle tatlı biber e, salçası var. Şöyle diğer ürünü Türk Şeker. Türk Şeker'inki dokuz yirmi beş. Yudum markasının ürünü var sekiz otuz gramlık. Fiyat yedi yetmiş domates salçası. Tatın var. Tatlı biber salçası dört kilo dört yüz elli gram. Fiyatı da yirmi dört doksan. Devam ediyoruz. Bezelyeler var beş liraya. Şu anki fiyatı sekiz yüz otuz gram. Ee, böyle közlenmiş kırmızı biber var. Fiyatı da sekiz yetmiş beş lira. Patlıcanlar da var. Şöyle közlenmiş olarak beş yüz on gram. Fiyatı da yedi doksan. Şöyle mısırlar var üçlü olarak iki yüz yirmi gramlık on sekiz elli lira. Yarım yağlı sütler var. Fiyat yedi yirmi beş. Dost'un. Devam edelim. Dost Plus süt var. Multivitamin. Bunun da fiyatına bakalım. Şöyle bir kiloluk bir ürün. Bunun da fiyatı sekiz doksan lira. Hemen yine devam edelim istiyorum. Pınar'ın sütleri var. bir kiloluk. Şöyle. Fiyatlarına da bakalım.
Fiyatlar da dokuz yetmiş beş. Bu şekilde dörtlü olarak satılan ürünü de var. Böyle göstereyim. Fiyat otuz altı doksan. Şöyle yoğurtlar var üç kiloluk. Fiyatına bakıyoruz yirmi yedi elli lira tam yağlı. Şöyle yine Dost'un yarım yağlı yoğurtları var. iki buçuk kiloluk. Fiyatı da yirmi doksan. Böyle bir buçuk kiloluk e, yoğurdu da var. Hemen bunun da fiyatına bakıyoruz. Fiyat on dört kırk beş lira tam yağlı. Devam edelim. Böyle beş yüz gramlıkları da var. Fiyat altı lira. Böyle süzme yoğurt var. dokuz yüz gramlık. Fiyat yirmi doksan. Kaymaklı yoğurt var. Böyle. Bunun da fiyatı on yedi elli lira. İndirimde şu anda. Ayranlar var bir buçuk kiloluk. Bunun da fiyatı dokuz yirmi beş. Devam edelim. Şöyle kaşarlar var Kibir'in. beş yüz gramlık fiyat otuz dört doksan. Şöyle Ezine altın kılıç olarak geçen bir ürün üç yüz gramlık otuz elli liraya geliyor. Devam edelim böyle diğer ürünlere. Bunun da gramajı beş yüz gram. Eritme peynir olarak geçiyor. otuz iki elli lira fiyatı. Şöyle peynirler var. Bunun da fiyatı otuz bir doksan. Devam ediyoruz. Ee, dilimli tost peynirleri var. beş yüz gramlık otuz bir doksan. Devam ettiğimizde Aknaz markasının iki yüz gramlık cheddar peyniri de yirmi bir yirmi beşe geliyor. Beyaz peynir var tam yağlı olarak. Şöyle göstereyim. yedi yüz elli gramlık bir ürün. Fiyat da yirmi sekiz doksan. Devam ediyoruz. Şöyle e, kaşar peynirleri var tam yağlı. Fiyatı da on beş yetmiş beş. Böyle e, dilimli peynirler var. Fiyat yedi yirmi beş. Dost'un e, tam yağlı bir kiloluk süzme peyniri otuz üç doksan. Devam ediyoruz. Şöyle e, beş yüz gramlıkları da var. Fiyat on sekiz elli. Özgür'ün kaşkallı tam yağlı e, kaşarları var. Fiyat kırk elli.
Böyle tereyağları var iki yüz elli gramlık. Fiyat on sekiz elli. Şöyle sandviçler var. Fiyat beş elli. Devam ediyoruz. Şöyle Aknaz'ın bir kiloluk toz peynirleri var. Hemen bunun da fiyatını söylüyorum. elli beş doksan. Böyle taze kaşar var. Şöyle göstereyim. yedi yüz gramlık. Fiyat kırk altı elli. Böyle devam ettiğimizde beş yüz gramlık, e, tam yağlı kaşar peyniri var. Fiyatı da otuz iki doksan. Bizim yağın, e, böyle margarini var. Fiyat on on beş. Devam edelim. Böyle sosisler var. Böyle üç yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatına da bakalım. yirmi üç yirmi beş. Devam edelim. Böyle sucuklar var. Hemen şöyle gramajına da bakayım. üç yüz gramlık bir ürün. Fiyatı da on iki doksan. Ee, dana sucuk var. dört yüz gramlık. Fiyat otuz üç do-, e, otuz üç doksan. Şu anki fiyatı indirimde otuz yedi yirmi beşten. Devam edelim. Böyle kavurmalar var. Fiyat otuz sekiz doksan. Şöyle, e, pastırmalar var. yüz yirmi gram yirmi altı doksan. Böyle bir pastırma daha var. yüz gramlık. Fiyat otuz iki doksan. Dana pastırma var. Fiyat yirmi bir, yirmi iki yirmi beş. Şöyle, e, çamaşır suları var. altı elliye. Şöyle çamaşır suyu daha var Güldal'ın. Böyle iki buçuk kilodan biraz daha fazla bir ürün. Fiyatı da on bir elli lira. Tuvalet kağıtlarına geçelim. Şöyle on altı, e, rulo olarak geçen bir ürün. iki katlı. Hemen fiyatını da söylüyorum. otuz altı elli. on ikili olan ürünler de var otuz dokuz elliye. Hemen bu ürünü de göstereyim. üç katlı olarak geçiyor bu ürün yalnız. otuz dokuz doksan. Böyle bir ürün daha var. Bu indirimde şu anda on ikili, bu da otuz iki doksana geliyor. Böyle kağıt havlular var. Fiyat yirmi üç elli, altılı olarak satılan bir ürün. Şöyle bir kiloluk kağıt havlular var. Solo'nun. Fiyat on üç doksan. Devam ettiğimizde böyle bir kağıt havlu daha var. Dev ekonomik havlu olarak geçiyor. Fiyatı on dört doksan. Böyle Asperos var, sarı güç on dokuz doksan fiyatı. Şöyle hiç kullanmadım, böyle bir ürün var. Fiyatı on iki doksan.
Ee, aspirin var. Şöyle yedi yüz elli gram on doksan lira. Güldal'ın yağ çözücüsü var. dokuz elli. Paslar için yine Güldal'ın dokuz yüz gramlık bir ürünü var. beş doksan. Mutfak ürünleri var. Spreyleri, onları göstereyim. Şöyle temizleyicileri, genel temizleyici on iki doksan. Şöyle yumuşatıcılar var. Bingo'nun otuz üç doksan, üç litrelik. Devam edelim. Şöyle persil var. Fiyat da kırk dört doksan lira. Böyle. Bu da üç kiloluk bir ürün. Devam ediyoruz. Böyle perval var. Onu da göstereyim. üç litrelik bir ürün. Fiyatı kırk dokuz doksan renkler için. Şöyle beşli e, bulaşık süngerleri var. Böyle. Fiyatına da bakıyoruz. beş doksan. Cifler var. Hemen gramına da bakalım. beş yüz gramlık. Fiyatı da on iki doksan. Devam edelim. Şöyle bir ürün daha var. Bunu da ben hiç kullanmadım daha. Fiyatı da dokuz doksan lira. Bu şekilde fiyatlar var. Devam edelim. Şöyle bir yüzey temizleyicisi var. sekiz doksan. Şöyle e, pişirme kağıtları var. on altılı beş elli lira. Şöyle cam sil var. Fiyat sekiz elli lira. Böyle Pril'in ürünü var. on dört doksan lira. altı yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatı da on dört doksan. Devam edelim. Şöyle mikrofiber temizleme bezleri var. Beşli olarak. Fiyatta yirmi dört doksan. Böyle üçlü bezler de var mikrofiber. Fiyatı da on altı doksan. BİM'deki güncel fiyatları sizlerle birlikte inceledik. Gıda ve temizlik ürünlerinde izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.